Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara devam edeceğiz sizlerle birlikte. Burada Bitcoin ile başlayacağız. Önemli detaylar söz konusu. Dün özellikle Bitcoin arkadaşlar bakın şu görmüş olduğunuz bölgede kırılım yaptıktan sonra 36 ve 38 bin bölgelerine doğru gitti. Burada önemli bir detay söz konusu. Özellikle dün de paylaşmıştım. Yukarı yönüne giderse bu bölgelerde ikili tepe yapma olasılığı olabilir diye videoda zaten paylaşmıştım. Şu an için bu bölgelerde ikili bir tepe yapmış gibi görünüyor. Bunun akabinde aşağı yönlü bir hareket gelebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Beklentilerimiz bu piyasada ne olursa olsun arkadaşlar bizim için tek gerçek realitelerdir ve realiteler doğrultusunda hareket etmek gerekir. Burada önemli olan detaylardan birisi de arkadaşlar bakın birinci düşen trend kırıldıktan sonra ikinci düşen trende doğru, bunu dün videoda da anlatmıştım, bir hareketlilik gelebilir demiştim. Bu bölge şurada görmüş olduğunuz mumla kırılmış olsa bile üzerinde kalınamadığı için aşağı yönlü baskı gerçekleşti. Ve akabinde de görmüş olduğunuz gibi 38.000 bölgesi tekrar önemli bir direnç olarak dün de belirtmiştim. Şu bölgede gerçekten önemli bir dirençti. Daha önceden zaten hazırlamış olduğumuz bir bölgeydi. Tekrardan önemli bir direnç olarak çalıştı. Ve akabinde bu görmüş olduğunuz bölgelerden Bitcoin sat yedi. Bitcoin'in dominansı özellikle aşağı yönlü bir hareket gerçekleştiriyor şu anda. Bu aslında önemli bir detay. Günlük baza geldiğimiz zaman. Normalde yukarı yönlü sert bir hamle gerçekleştirmişti. Akabinde bugün tekrardan Bitcoin'in dominansının zayıfladığını görüyoruz ve eğer bu bölge boşaltılırsa BTC için gerçekten çok yani Bitcoin ve altcoin'ler için önemli bir olay olacaktır. Öncelikle bunu bilmek gerekiyor. Şu anda Bitcoin belli oranlarda geri çekilse bile arkadaşlar bazı coinlerde, özellikle büyük coinlerde şu an için büyük geri çekilmeler söz konusu. Bu yüzden kademe olarak her zaman stoplu bir şekilde ilerlemek gerekiyor. Bazı coinlerde de ekstra hareketlilikler hala devam ediyor. Burada özellikle büyük coinlere de dikkat etmek gerekiyor. Dün paylaşmış olduğum coinler, ondan önceki paylaşmış olduğum coinlerde kendime göre belirlemiş olduğum destek ve direnç bölgeleri söz konusu. Onlara da dikkat etmek gerekli. Şimdi Bitcoin üzerinden tekrardan ilerlersek arkadaşlar bakın tekrar Tether Partisi'ne geçeyim sizler için. Günlük bazda burada bana göre yapılan hareketi sizlere öncelikle anlatayım. Bakın bu Fibonacci ortalaması bugüne kadar bizim için çok değerli bir ortalamaydı.
Ve bu Fibonacci ortalaması dün itibariyle kırıldı. Kırıldıktan sonra yukarı yönlü bir hareket gerçekleşti. Şu an için Fibonacci ortalamasına doğru bir retest gerçekleştiriyor bana göre. Öncelikle bunu belirteyim. Ve eğer Fibonacci ortalamasının altında tekrardan günlük bazda kalırsak aşağı yönlü hareket devam eder. Eğer bu bölge üzerinde kalmayı başarabilirse Bitcoin ve bu bölgeyi tekrar kıramazsa kademeli olarak tekrardan şu görmüş olduğunuz bölgede bir konsolidasyon ve yukarı yönlü bir hareket gerçekleşebilir. Bu yüzden dikkat etmek gerekiyor. Şimdi 4 saatlik bazda baktığımız zaman arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz yeşil çizgi var. Bu indikatörün bizlere daha önce vermiş olduğu bölge. Buna dikkat etmek gerekiyor. Görmüş olduğumuz hareketler içerisindeki buradaki ikili tepe olayı var ama daha önce üçlü tepede olabilir, dörtlü tepede. Bunun gerçekleşebilmesi için bizim 32.000 bölgesini kırmamız gerekir. 32.000 bölgesini kırdıktan sonra da arkadaşlar şurada 26.000 bölgeleri o zaman hedef olur bizler için. Bu birer senaryodur. Ama burada özellikle günlük bazda takip edilmesinin bana göre çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Ve günlük bazdaki eğer söylemiş olduğum bölgelerde herhangi bir kırılım gelmezse tekrar yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilme ihtimali vardır. Bu yüzden panikle alış satış yapmaktan uzak durmanız gerekir. Bu tabii ki benim öngörüm ya da benim söylediğim bir şey. Uymak zorunda değilsiniz. Ama kendinize göre bir stratejiniz olmalı ve bu stratejiniz doğrultusunda belli alanlarda arkadaşlar zarar durdurma pozisyonlarına sahip olmanız gerekiyor. Yani bunun için stop kullanmanız gerekiyor. Bu da gerçekten önemli bir detay olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Çünkü böyle yaparsanız piyasanın yapacağı ani hareketlerden kendinizi sakınmış ve korumuş olursunuz. Bunlar gerçekten önemli şeylerdir. Ve sizler de bunlara dikkat ederseniz en azından bu piyasada belli oranlarda yükselişler yakaladığınız zaman takipli stop kullanarak en azından kar etmiş olduğunuz bölgelerden çıkış yaparsınız. Diplerden tekrardan tabii ki kendi stratejiniz doğrultusunda tekrar söylüyorum, alma şansına sahip olabilirsiniz. Tabii ki şu an için biz nerenin dip nerenin dip olmadığını bilemeyiz. Ben sadece matematiksel verilerle belli kırılım gerçekleştirmiş olan bölgeler gelinmişse o doğrultuda alım gerçekleştiririm. Kendi adıma bana göre belirlemiş olduğum bölgede bir kırılım varsa o anki fiyatı beni hiç ilgilendirmez. Benim için en ucuz olduğu dönemdir. Aşağı yönlü bir destek kırılmışsa da benim için en pahalı olduğu dönemdir. Bu sadece yani burada matematiksel açıdan yaklaştığınız zaman bu olayların böyle gerçekleşmesi gerekir. Bitcoin'de tekrar söylüyorum arkadaşlar. Hemen günlüğe geçeyim yine. Günlükte Fibonacci ortalamasını şu an için deniyor olması önemli. Fibonacci ortalamasına doğru geliyor şu anda. Eğer bir retest gerçekleştirirse 35.900 bölgelerine kadar, hatta 35.800 bölgelerine kadar bir geri çekilme normal kabul edebileceğimiz bir geri çekilme. Öncelikle bunu belirteyim. Ama eğer günlük bazda biz bu bölge altında kapanışlar görmeye başlarsak o zaman bu hareketin fake olduğunu düşüneceğiz ve aşağı yönlü tekrardan hareketin gelme olasılığı olabilir. Ama eğer bu bir retest olarak çalışacaksa yarın veya yarından sonraki günde tekrar Bitcoin'de yukarı yönlü bir hamle görme olasılığımız yüksek olur. Bu da ayrı bir durum. Tabii ki bunun için de biz günlük kapanışları kademeli bir şekilde takip edeceğiz. 4 saatlik bazda da söylemiş olduğum gibi Bu ikili tepe olayının gerçekleşebilmesi için şu görmüş olduğumuz bölgenin, yani 32.000 bölgesinin kırılması lazım. Ben daha önce dün de aslında videoda anlatırken şu görmüş olduğumuz bölgeden sonra ikili tepe beklemiş olduğum, yani gerçek manada ikili tepe yapabilecekleri bölge aslında 40 bölgeleri. Eğer bu bölgelere doğru bir hareket giderse burada özellikle 40 sayısı, yani 40.000 dolar paritesi tekrardan tam sayı olması açısından önemli bir detaydır. Bunu daha önce sizlere anlatmıştım. Bu bölgelerde eğer bir saat yerse biraz daha tehlikeli boyutlar doğabilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Burada bizim için ana önemli özellik destek ve direnç bölgeleri. Bunun dışında Bitcoin'in volatilitesi. Çünkü Bitcoin'in volatilitesi arkadaşlar bildiğiniz üzere altcoin'lerdeki piyasanın hakimiyetiyle ilgili gerçekten çok önemli. Çünkü Bitcoin'in dominansı eğer doğru orantılı olarak, yani gerçek manada belli oranlarda düşüyorsa, Bitcoin buna nazaran çok daha güçsüzse altcoin'lerdeki hareketlilikler belli sınırlarda kalabiliyor. Bitcoin güçsüz, dominans yüksekse bu da altcoin'lerde daha fazla ezilmelere sebep olabiliyor. Ama BTC'nin yapacağı net olan en önemli şeylerden birisi, BTC'nin yapacağı büyük volatil hareketlerde hiçbir altcoin buna dayanamaz. Bazı altcoin'ler dışında, bu da %5'i geçmez bana göre, belki de %1 civarındadır. Önemli haberler vardır haftalıkta, aylıkta genel manada aşırı derecede güçlüdür. Toparlanması biraz daha hızlı olabilir ama BTC'nin yapacağı ters hareketlere karşı özellikle birçok coin dayanamaz. Bunun bilinmesi şart. Bu yüzden de stoplu işlem açmanız gerekiyor. Şu an için belki BTC %3, %4 düştü. Buradan tekrardan tepki alıp yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir mi? Tabii ki gerçekleştirebilir. Ama siz her zaman en kötü senaryoları düşünüp bu en kötü senaryolar doğrultusunda hareket ederseniz en azından zararlarınızı minimize etmiş olursunuz. Bu gerçekten çok önemlidir ve buna da önem göstermeniz gerekiyor. Stopu doğru yerde kullanmayı bilmek gerekiyor. Manuel bir şekilde takip etmeniz biraz daha faydalı olabilir. Belki buna zamanınız da olmayabilir ama kapanışların beklenilmesi ve ardındaki retestler de önemli. Tabii ki çok ani haberlerde tabii ki onları beklemek de doğru olmaz. Bu çok ayrı bir ayrıntı. Yani aslında biraz karmaşık bir durum. Piyasa çok volatil maalesef. Piyasanın volatil olması ani hareketlere her zaman açık olduğunu gösterir bizlere. Bu açıdan dikkatli olmak gerekiyor diye düşünüyorum ben her zaman. Ve ben hiçbir zaman stopsuz işlem açmam. O yüzden bunu üstüne basa basa sizlere anlatmaya çalışıyorum. Siz de bu doğrultuda hareket ederseniz eğer dediğim gibi zararlarınızı minimize etmiş olursunuz. Şimdi Ethereum'a hemen geçeyim biraz. Ethereum'da da arkadaşlar bakın dün de sizlere söylemiş olduğum gibi normalde bakın şu görmüş olduğumuz kanal kırıldı. Kanal kırıldıktan sonra tekrardan aşağı yönlü bir hareket gerçekleşti. Bizim için burada önemli olan neydi arkadaşlar? Bakın burada önemli olan önemli özelliklerden birisi yatay destek ve direnç bölgelerimiz. Bakın diğer 1687 bölgesi noktasal bir şekilde denendi. 3 defa tekrar denenmiş oldu saatliklerde. Geçilemediği için aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirdi. Ama şu bir gerçek ki 1438 bölgesinin kırılması, Ethereum'un özellikle BTC paritesinde güçlenmesi Ethereum'un hala çok güçlü olduğunu gösterir. Tabii ki BTC'nin yapmış olduğu ani hareketlerde tabii ki geri çekilmeler yaşayabilir. Bunlar bizim için doğal olan şeylerdir.
Ve siz zaten doğru yerde alış yaptıysanız ki biz özellikle 1364 bölgesi kırıldıktan sonra takip etmiştik. Zaten bu bölgelerde bugüne kadar kar almanız gerekirdi ki %25'lere varan bir hareketlilik gerçekleştirdi. Kırmızı bölgeden sonra bile çok net bir şekilde şöyle gösterelim hemen. Yani bu bölge kırıldıktan sonra bile %17'lik bir hareket. Bu gerçekten vadeli işlemlerde işlem gören ve 100 kaldıraçla büyük borsalarda oynanabilen Ethereum için çok büyük bir getiri demektir. Belli yerlerde kar alma işlemleri gerçekleştirdiyseniz arkadaşlar bu çekilmelerden en az etkilenen, yani en az şekilde etkilenmiş olursunuz, daha doğrusu bir cümle kurmak gerekirse. Şimdi Litecoin'e buradan geçelim arkadaşlar. Bakın Litecoin'de de bir kırılım, kırılımdan sonra bir retest gerçekleşmemişti. Özellikle dün de belirtmiştim, 158 bölgesi önemliydi. 158 bölgesinin altına geldi. Burada diğer detaylardan birisi Fibonacci ortalamasını kırdı ve burada bir retest yapması beklenir. Şu an için mumun kapanış, yani bugün geceki mumun kapanış yeri çok ama çok önemli. Kırmızı bölge üzerinde özellikle de 150 bölgesi üzerinde kapatmayı başarabilirse bu bizim için bir retest olarak kalacaktır. Akabinde tekrardan yoluna devam edebilir. Bu gerçekten önemlidir. Ama bunun için de dediğim gibi BTC'nin çok yakın takip edilmesi gerekir. Bitcoin yakın takip ettiğiniz sürece diğer altcoin'leri de bu doğrultuda takip edebilirsiniz. Çünkü Bitcoin'in hala çok yüksek olduğu düşünüldüğü için çok ani tepki satışları gelmekte ve bunlara karşı her zaman dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum ben kendi adıma. Son olarak arkadaşlar XRP değerlendirelim. XRP bildiğiniz gibi yapılan ani hareketler sonucunda bunun tabii ki manipülasyonlarla ilgili de sonradan bana mail attınız, haberler almaya başladım. Onlardan haberim yoktu ki biz bunu özellikle şu manipülasyon gününden önce zaten şu görmüş olduğumuz bölgelerdeki şurada görmüş olduğumuz hareketten sonra katıl butonundaki arkadaşlarla takip edip çok kısa sürede güzel hareketler yakalayabildik. Ama burada önemli olan diğer bir detay da arkadaşlar şu görmüş olduğumuz alanda tekrardan özellikle şu alanda tekrardan tepki alımlarıyla karşılaştı ve akabinde tekrardan tepki alımlarıyla bir şekilde devam ediyor. Burada Bitcoin'in dominansının etkisi fazla. BTC eğer biraz güç toplarsa ve dominans düşmeye devam ederse bu büyük coinlerde hareketliliğe sebep olur ki bunlardan biri de XRP'dir. Bu yüzden XRP de yakından takip edilebilir. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi vermiyorum burada. Sadece belli destek ve direnç bölgeleri doğrultusunda sizlere bildiriyorum. Burada arkadaşlar şu an için özellikle 0.4 bölgesi önemli. Bu bölgeyi hep geçmeye çalıştı ama bir türlü bu bölgeyi geçemedi. Daha önce de çok denedi. Eğer 4 saatte bu bölge aşılırsa akabinde retest sonrası tekrardan şu görmüş olduğumuz Fibonacci sayısına doğru bir hareket gelebilir. 0.43 bölgesine doğru. Ve bu bölgede geçirirse çok daha sert hareketler gelebilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Şu an için bir konsolidasyon süreci olduğunu görüyoruz ama şu kapanan mumlar gerçekten çok tehlikeli mumlardı. Akabinde tekrar bir toparlanma.
Uzun vade yatırım yapan arkadaşlar için de 35 bölgesi gerçekten 0.35 sent bölgesi önemli bir bölge. Bu bölge altındaki günlük kapanışlarda mutlaka stoplu bir şekilde takip edilmesi gerekiyor. Çünkü o bölge tehlikeli bir bölge. O bölgeyi kırarsa çok sert daha düşüşler yaşayabilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Ama şu an için 0.4 bölgesi, akabinde 42 ve 45 bölgesi zaten bizim çok önemli bölgemiz. Özellikle 0.45 bölgesi benim çok önem verdiğim bir bölge. Bu bölge tekrar geçilmeye başlanırsa o zaman yukarı yönlü daha sert hareketler gerçekleştirebilme ihtimaline sahip olabilir. Dikkatli takip etmek gerekiyor. Bitcoin düşerken özellikle altcoin'lere dikkat etmek lazım. Altcoin pozisyonlarında mutlaka stoplu takip etmek gerekiyor. Bugünlük sizlere söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.